Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mayasız, kolay, çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık poğaça tarifi videosu hazırladım. Hadi buyurun bu güzel poğaça tarifimizin lafı hiç uzatmadan yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kasemin içine bir su bardağı yoğurdu ekliyorum. Çok fazla koyu olmamasına dikkat edelim yoğurdumuzun. bir su bardağı sıvı yağ. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardağı. üç adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. bir tatlı kaşığı dolusu toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. bir paket kabartma tozu, yarım su bardağı mısır unu ekliyorum. Dilerseniz mısır ununuz yoksa mısır unu yerine yarım su bardağı un olarak ekleyebilirsiniz. Tabii yumurtanın büyüklüğü küçüklüğüne göre ölçüler değişebilir, un miktarı, ona dikkat edelim. bir çay kaşığı karbonatın üzerine dört beş damla limon damlatıyorum ve hemen poğaça malzemelerimin içine ekliyorum. Limonu karbonatımızın aktif olması için üzerine damlatıyoruz. Köpürdüğü an malzemelerimizin üzerine ekliyoruz. Evet, poğaça malzemelerimi güzelce spatula yardımıyla karıştırıyorum. Unumu da bir kısmını ekleyeceğim. İlk önce güzelce hamurumu yoğurarak malzemelerimin karışmasını sağlayacağım ve sonrasında yine yavaş yavaş un eklemesi yapacağım. Toplamda dört su bardağı dolusu un kullandım, beyaz un. Tam yeterli geldi benim malzemelerime göre. Sizlerin tabii ki malzemenize göre değişiklik gösterebilir. Un markasına ve kullandığınız yumurta büyüklüğünde bağlıdır. O sebeple benim verdiğim un ölçüsüne göre değil, hamurun kıvamına göre un eklemesi yapmaya özen gösterin. Mısır unu hamura yoğurdukça birazcık şişme yapar. İlk de size yumuşak gibi gelir hamur ama biraz yoğurun. Eğer tekrardan çok yumuşaksa o aşamada un eklemesi yapın. Bakın ben hiç un eklemedim ayrıyetten. Biraz yoğurduktan sonra hamurum çok güzel toparlandı. Üzerinde poğaça eklemiş olduğum sıvı yağ bardağın dibinde biriken yağı da ekliyorum. Hamurumu güzelce toparlayacağım. Hamurumun yumuşaklığını da sizlere göstermek istiyorum. Bu yumuşaklıkta olması çok önemli. Çok sert yaparsanız poğaçanız katı olur. İstediğiniz lezzeti elde edemezsiniz. O yüzden hamurumuzu olabildiğince yumuşak ve bu esneklikte olmasına dikkat edelim. Hamurumu toparlıyorum ve hamur kesme aparatımla bezelere bölüyorum. İlk önce gelişi güzel böldüm ve sonrasında on beş beze olarak elimin içinde yuvarlayarak ayarladım. Tabii ki sizler dilerseniz poğaçanızı daha ufak veya daha büyük yaparak beze sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bezelerimi yuvarladıktan sonra ufak çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. İçine kahvaltılık süzme peynir kullanacağım. Sizler dilediğiniz içle yapabilirsiniz. İç harcı olarak kıymalı, patatesli, kaşarlı, sucuklu, zeytinli olarak yapabilirsiniz. Hepsinde ayrı lezzetli oluyor. Tekrardan göstereyim. Ufak çay tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Tabii ki farklı şekillerde de yapabilirsiniz poğaça tarifinizi. Poğaçalarımın hepsini hazırladım. Yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştirdim. Üzerine ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını güzelce karıştırıyorum ve fırça yardımıyla poğaçanın üzerine sürüyorum.
Yumurta sarısı sürmüş olduğum poğaça hamurlarımın üzerine susam gezdiriyorum. Sizler dilerseniz çörek otu, susam karışık veya sade olarak da pişirme yapabilirsiniz. Bıçak yardımıyla da şekillerini veriyorum. Sizler şekil vermek zorunda değilsiniz veya daha farklı şekiller vererek de poğaçanızın daha güzel görünmesini sağlayabilirsiniz. Öncesinde beş dakikalık ısıtılmış yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda poğaçalarımı pişirmeye fırınıma koyuyorum. Her zaman da belirttiğim gibi benim fırınımda alt üst fanlı ayarda poğaçalarım çok güzel pişiyor. Tabii ki sizlerin fırınınız hangi ayarda daha güzel pişirme yapıyorsa lütfen o ayarda pişirmeye özen gösterin. Poğaçalarım kızarana kadar yaklaşık benim fırınımda otuz beş kırk dakika kadar zamanda pişti. Tabii ki sizlerin fırınınıza göre bu süre değişebilir. İlk sıcaklığıyla ben de sizlere hemen poğaçamın iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dışı kıyır kıyır oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli poğaça oluyor. Gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ederim. Çayınız demlenene kadar misafirlerinize kahvaltıyı yapabileceğiniz çok güzel poğaça tarifi. İçinde tereyağı, katı yağ kullanmadan da bu güzel lezzetli poğaça tarifini umarım sizler de dener beğenirsiniz. Şimdiden bu güzel tarifi deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.